Evet, bir paraşütçü daha. Lay! Ne diyorsun? Nerelisin sen? Pardon, yabancıla bu herhalde. Oğlum niye ekinin içine iniyorsun la? Ha? Ekinin için niye iniyorsun?
Oh, sorry.
Sorry sorry diyorsun da niye iniyorsun buraya?
Oh, acil.
Acil iniş yaptın.
Baktım, evet indim.
Nereden geliyorsun sen?
Nereden geliyordum? Çameli'den.
Çameli. Oğlum daha geçen sene geldiniz biriniz. Sen nereden buldun geldin yine buraya? Bu ne la? Tesis mi?
Evet.
Bununla mı konuşuyorsun?
Anlamadım.
Memleket neresi senin?
Memleket?
Ülke, ülke.
Kanada.
Kanada.
Evet.
Oğlum buralar iniyorsunuz bu oyuna. Oğlum zaten yağmur yok, eser yok. Bir de gelin ekinin içine iniyorsun ya.
Yeah, I don't think he means any harm or anything, but he's all of a sudden set up.
Çağır akrabalan çağır, dövele vallahi burada bak. Akrabalan çağır, ensinler buraya.
Okay, cool, thanks.
Allah Allah. Oğlum geliyorsun ekinin bu tarla benim. Şş, bu ekin benim.
Ah, kusura bakmayın.
Kusur bakma, ne kusur bakma, çiğnedin.
Çok pardon. Arkadaşlarım.
Onlar mı?
Evet.
Senin arkadaşlar mı onlar?
Evet.
Aa. Buldu la. Vallahi akrabaları geldi yemin olsun. Koşuyorlar bunlar, dövmeyecek la. Beni bir şey etmezler değil mi la? Lay.
Yeah.
Beni bir şey ederler mi?
Anlamadım.
Bana bir şey yaparlar mı? Bana bir şey yaparlar mı? Gel la gel.
He says come, you can come.
Adam bu. Koş koş. Gel.
He says you can come. Come on. He's recording you.
Sadık abi. Senin akrabalar geldi bak. Fotoğraf çekinelim tamam mı? Gelmen. Lay. Kamış.
We don't understand.
Eyvallah bunlar çekiyor. Sen Türk müsün la? Ben nereden geliyorsunuz siz? Çameli. Ulan 3 sene önce bir daha indi buraya. Aynı yere. Bir yere gelmen la, fotoğraf çekinelim. Lay.
Onlar Türkçe bilmez abi.
Şş, benim hesabı 2000 euro atacaksınız tarla içine dediniz. La. Paraşütçü. 2000 euro, 2000 euro atacaksın bana. 2000 euro. Para gibi sizde.
I don't understand.
Hayır hayır yok.
I don't understand.
Oğlum ekin içine din. 2000 euro atın la.
Senin numara.
I don't understand.
Hesap numarası veren mi? Şşş.
I
2000 euro borcun var.
don't understand.
O zaman Alman çikolatası ver.
I don't speak Turkish.
Çikolata ver ha.
I don't understand.
Türkçe yok. O tabi hayatı akrabalan gelmeden önce böyle değildin değil mi? Akrabalan geldi. Ulan siz yok mu siz? Gidiyorlar galiba. Akrabalar hemen damladı valla. Ben de işte paraşütle. Ben aşağıda balle dedim. Ona onu fark ettim. Buradan arabayla geldim, motorla. Neyse endiğini gördüm. Endikten sonra tabii yabancı olduğunu gördük. Konuştuk. İşte bu paraşüt buranın endi. Endikten sonra ben mobiledilen geldim buraya. Geldikten sonra biraz Burdur şivesiyle anlaştık, konuştuk, ettik, kırlık. İşte öyle ya. Baş bir şey ettik yok. Bundan 2 sene önce, 3 sene önce yine aynı yere indilerdi. Tanıştık, konuştuk, anlaştık. Biraz şey ettik, espri ettik.
Kanadalıymış herhalde, değil mi?
Kanadalıymış. Kanadalıymış. Ondan sonra arkadaşları geldi. Tesisle onu bildirdi. Onlar toplandılar. Onlar geldiler işte öyle. Denizli Çameli'nden havalanıyorlar. Bundan önceki de, bundan 3 sene önce aynı şekilde indiler. Ben balli yaparken. İşte öyle olup bile biraz takıştık, anlaştık, şey ettik. Biraz Alman çikolatası, <laughs> Alman çikolatası. Biraz euro moro istedik. Tabii o esprisinin anlamı da biz bir şey yok. Türkçe biraz biliyordu.
Biliyordu biraz.
Türkçe biraz biliyordu. Şoför de Denizli Çameli'liymiş zaten. Kaç kişilerdi? 3 kişilerdi. Bir tane bayan, iki tanesi genç çocuk. Aha, bana da uçur dedim ben şurada ileriden uçur dedim.
Görüntüler
Tabii herhalde ilk başta korktu benden. İlk başta yanaşınca tarla sahibi deyince özür özür çekmeye başladı. Tabii bizim öyle şey etmemiz biraz yok, deneyimiz yok.
yok herhalde.
Yakında <laughs> Allah nasip ederse olacak. Birinden birini diyeceğiz, uçuracağız. Dağlardan atlayacağız. Vallahi git uçmayı isteriz. Ne istemeyelim? Uçmayı isteriz.